Evet, enerji maliyetlerinin son durumu bu. Çalışmalarda devam ediyor. Elektrik tarafındaki son gelişmeleri de aktardık. Ve bir yandan da izlediğimiz bir başka gündem Londra. Çünkü orada Hazine Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin temasları var. Dün bir dizi toplantı vardı. Bugün de bir toplantı olacak. Şimdi hemen Londra'ya bakalım, dönelim. Orada gazeteci Gülden Aydın bizleri bekliyor. Oradaki toplantıyı da yakından izleyecek. Gülden, son notlarını aktarır mısın bugünkü toplantı öncesinde?
İyi yayınlar Murat. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin Türkiye'nin yeni ekonomi modeli ve Türkiye'deki yatırım fırsatlarını anlatmak amacıyla başlattığı küresel tanıtım turunun ilk durağı Londra oldu. Dün de dediğin gibi ilk görüşmelerini yaptı bakan. Çeşitli bankaların yöneticileri ve yatırımcıların üst düzey yöneticileriyle birebir görüşmeler yaptı. Daha sonra bunun ardından da Twitter'da bir paylaşım yaptı bakan. Dedi ki ilk görüşmeler çok olumlu geçti. Türkiye'nin yeni ekonomi modelini anlattık ve atacağımız adımları aktarıp karşılıklı görüş alışverişinde bulunduk dedi. Bakan bugün de yine görüşmelerine devam edecek. Bu kapsamda uluslararası fon yöneticileri, yatırımcılar, girişim sermayesi yöneticileri ve iş adamlarıyla yine bir araya gelecek. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati Londra'ya gelmeden önce Japon gazetesine verdiği demeçte yatırımcılara izlediğimiz politikalardan geri dönüşün olmayacağını ve takvimimizde faiz artırımı olmayacağını söyleyeceğiz. Nasıl bir ekonomiyle karşılaşacaklarını şeffaf bir şekilde anlatacağız demişti. Ve şimdi bunu ilk ağızdan en yetkili kişi olarak burada yatırımcılara anlatıyor bakan. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Aralık ayında açıkladığı bu yeni ekonomi paketine ilişkin birkaç cümleyle geçecek olursak şöyle ki, Türkiye ekonomi modeli üretime dayalı ve ihracat öncelikli bir temele dayanıyor. Türkiye'nin küresel çapta üretimle tedarik merkezi olma potansiyeli öne çıkarılıyor bu yeni ekonomi modeliyle. Şimdi bakan bunu yatırımcılara Londra'da ilk olarak anlatıyor. Daha sonra ise bakanın sonraki durağı Jakarta olacak. Burada G20 zirvesine katılacak bakan. Burada da yatırımcılara yine ekonomi modelini anlatacak. Daha sonra da yine Londra'ya gelecek ve ardından bahar aylarında da Doğu Asya'ya geçmesi bekleniyor. Orada da yine Japonya, Çin ve Singapur'a gidecek ve böylelikle de turunu tamamlamış olacak.
Evet, bugün akşam saatlerinde yeni bir açıklama gelirse bakacağız. Bir yandan şu bilgiyi de verelim. Hazine Eylül ayından bu yana bir dış borçlanmaya gitmiyor. Acaba bir dış borçlanma hazırlığı var mı? Şu anda biraz da piyasalarda konuşulan başlık bu gibi görünmekte. Belki de bu çerçevede yapılacak temaslar da, Londra temasları da önemli olacaktır. Gazeteci Gülden Aydın bize son gelişmeleri aktardı. Çok teşekkürler.